Öncelikle.
Çok teşekkür ediyorum. Gerçekten de gururluyuz, mutluyuz. Neden? Çünkü tam çeyrek asır olmuş D8 kurulalı. Tam 25 yıl önce, 15 Haziran Pazar günüydü. O zaman ben mesleğin baharındaydım. Genç bir gazeteci olarak, bir muhabir olarak, Milli Gazete muhabiri olarak bu sarayda o tarihi zirveyi izlemek nasip olmuştu. Hatta sarayın dışına bakan o meşhur fotoğrafı da çekmek nasip olmuştu. 3 gün sürmüştü bu tarihi zirve. Bakın o zirve çok önemliydi. Neden çok önemliydi? Erbakan Hoca 11 ay iktidarda kaldı ama belki de iktidarının finalini o zirveyle yaptı. Çünkü 15 Haziran'da bu oluşumun temelini attı, kurdu D8'i ve arkasından da darbecilerin, postmodern darbecilerin oyunlarıyla iktidar değişikliğine gidildi Türkiye'de zaten. D8 oluşumu aslında 96'nın sonbaharında başlamıştı. Hoca Necmettin Erbakan, Profesör Doktor, birçok ülkeyi ziyaret etti, temaslarda bulundu, temelini atmaya çalıştı. Aslında bu girişim Türkiye'deki bazı çevreleri, küresel bazı çevreleri çok rahatsız etmişti. Hatta Refah Yolu'nun devrilmesinde en büyük sebeplerden birisi de D8 oluşumu olduğunu söylememiz gerekiyor. Bu ülkeler neydi? Hemen hatırlayalım. Zaten bakın iktidarda bir yıl bile değil aslında, 11 ay kaldı. Böyle devasa bir kitaba icraatını koydular. Bunlardan en önemlisi D8'di bana göre. Türkiye, İran, Mısır, Pakistan, Nijerya, Bangladeş, Malezya, Endonezya. Ve bakın düşünebiliyor musunuz? Erbakan iktidar olur olmaz ilk ziyaretini İran'a yaptı. Mezhepçi değildi. Mısır'la İran'ı aynı masaya oturtabildi. Ya bugün İslam dünyasında bir mezhepçilik savaşı var ya, bunun için bu cümleleri kuruyorum. Bugün geldiğimiz noktaya baktığımız zaman İsrail'in daha yayılmacı bir hale gelmesi, Kudüs'ü başkent ilan etmesi, katliam ve işgallerini artırarak sürdürmesi, şımarması, aynı zamanda Batı'nın aynı şekilde Türkiye'ye parmak sallaması. Bakın Amerika Birleşik Devletleri Yunanistan'ı kışkırtıyor, adalar bölgesini silahlandırıyor. Libya parçalanmış durumda, Suriye'de kan gövdeyi götürüyor, Afganistan ortada, Yemen ortada. İşte bakın, eğer D8 son 25 yılda çok güçlü olsaydı, güçlendirilmiş olsaydı emin olun bunların birçoğu olmazdı. Frenleyici ve en azından dengeleyici bir unsur olacaktı D8. Çünkü sadece 8 ülkeyle kalmayacaktı. Arkasından D60 olacaktı. Daha sonra 160'a çıkacaktı. Bunun ortak para birimi olacaktı. Barış gücü olacaktı. Kültürel etkinlikler olacaktı ve Avrupa Birliği'nden daha etkili bir küresel oluşum olacaktı. Bu da tabii ki çatışma yerine diyaloğu, çifte standart yerine adaleti, efendime söyleyeyim, haksızlık yerine, tahakküm yerine, kibir yerine aynı zamanda hoşgörü getirecekti ve daha adil bir dünya olacaktı.
Bakın bugün Birleşmiş Milletler artık vazifesini tam yapamıyor. Birleşmiş Milletler'in okulu Gazze'de vuruluyor, hiçbir yaptırım etkisi yok. 110'dan fazla sözüm ona yaptırım kararı var ve dünyanın taktığı yok Birleşmiş Milletler'i. Dolayısıyla şu anlaşıldı ki Birleşmiş Milletler'de G20'de tamamen çıkar odaklı, güçlünün yanında yer alan, mesela yaptırımı olmayan etkisiz teşkilatlar. Örneğin işte İsrail'in yaptığı aymazlıklar, hiçbir yaptırımı yok. BM'nin yaptığı okulu vuruyor İsrail, gene BM bir şey yapamıyor. Dolayısıyla yeni bir oluşuma ihtiyaç vardı. Soğuk Savaş'tan sonra aslında hedef İslam dünyası olmuştu. Yani Rusya'nın dağılmasından sonra NATO yeni hedef olarak aslında İslam dünyası, Müslümanlığı, İslam'ı seçmişti. Erbakan bunun farkındaydı ve D8 oluşumuyla aslında buna direnmek gerekiyordu. Bakın D8 ülkelerinin nüfusu aslında 7 milyarlık nüfusun neredeyse 6'da biri, yani 1,5 milyar Müslüman, 1,5 milyar İslam alemi var. Bunun yaklaşık 1 milyara yakını nüfusu bu ülkeler oluşturuyor. Ama dünya çapında mesela ciddi bir üretim yapmalarına rağmen aldıkları pay çok düşük. Çok düşük. Bu gelişecekti ve bu İslam ülkeleri 8 ülke aslında aralarında işbirliği yapmışlardı. Türkiye mesela hemen söyleyelim hangi ülke ne yapacaktı? Mesela bunları o dönemde uygulamaya konulsaydı şayet mesela zaten ticaret, sanayi, iletişim, enformasyon, finans, bankacılık, bilim ve teknoloji, insan kaynakları, tarım, enerji, çevre, sağlık, turizm, kültür, spor gibi unsurlar var ve ülkelerin görev dağılımı şöyle olmuştu. Kırsal kalkınma Bangladeş, ticaret Mısır, yoksulluğun bertaraf edilmesi Endonezya, bilim ve teknoloji İran, telekomünikasyon ve enformasyon İran, finans, bankacılık Malezya, enerji Nijerya, tarım Pakistan, sanayi Türkiye, sağlık Türkiye gibi bir dağılım olmuştu. Bakın arkasından Refah Yolu'nun düşürülmesiyle birlikte bir anlamda darbecilerin getirdiği etkisiz koalisyonlar döneminde hem Türkiye çok büyük bedel ödedi hem de bu D8'e imza atan ülkelerin birçoğu maalesef bedel ödettirildi. En başta Erbakan'ın partisi kapatıldı, siyaset yasağı getirildi. Buraya imza atan liderlerin de başına gelmedik kalmadı. Türkiye dönem başkanlığı yaptı. 25 yıllık süreçte baktığımız zaman son 20 yılda AK Parti iktidarda daha iyi bir noktada olabilirdi D8. Yani maalesef silik kaldı. Erbakan'dan sonra gelen iktidarlar gereken ihtimamı göstermediler. Ya küresel güçleri ürkütmemek adına yaptılar veya bunun öneminin farkında değillerdi. Bu potansiyel maalesef şu anda harekete geçirilmiş değil. Tam anlamıyla harekete geçirilmiş değil. Ama ne olursa olsun elimizde D8 gibi bir kuruluş var. Bu çok önemli. Bu bir çekirdek kuruluş. Bu bir temel aslında, sağlam bir temel. Bunun kıymetini bilmemiz gerektiğini düşünüyorum. Ve bu Her an büyümeye uygun böyle bir potansiyeli var. Bununla birlikte eğer bu potansiyeli yakalarsa bu ülkeler harekete geçirilirse, burada öncülük yapması gereken ülke de tabii ki Türkiye. Çünkü kuruluşuna da liderlik yapan Türkiye'ydi. Emin olun, bakın şöyle bir şey, basit örnek vereyim. Mesela bizim Mehmetçiğimiz Afganistan'a gidiyor, Somali'ye gidiyor, değil mi? Lübnan'a gidiyor, oraya gidiyor. Ama neden Kudüs'e gidemiyor? Bu soruyu sormamız gerekiyor. Madem bu kadar güçlüyüz, güçlü ordumuz var, neden Kudüs'e gidemiyoruz da BM'nin ve NATO'nun istediği ülkelere gidiyoruz? Bu soruyu cevap vermemiz gerekiyor. Eğer D8 güçlü olsaydı, mesela İslam ülkelerinden oluşan bu ülkelerin ortak bir barış gücü olsaydı, mesela BM seyirci kaldığı zaman, NATO seyirci kaldığı zaman, uluslararası kuruluşlar seyirci kaldığı zaman bu 8 ülke etkili olarak şunu diyebilirdi: İsrail'in saldırganlığı için biz oraya barış gücü göndereceğiz. Bunu dünya kamuoyunun önünde dayatmaya dönüşebilirdi, baskı aracı yapabilirdi ve İsrail bu kadar şımaramazdı. Bu basit bir örnek. Bunu diğer yerlerde yapılan baskılar ve zulümler için düşünün. Bu ekonomik anlamda da böyle ve ciddi olarak Türkiye belki de bakın bugün şu anda küresel anlamda dünya bir kaos içerisinde. Türkiye'de aynı şekilde bundan etkileniyor. Fiyatlar almış başını gidiyor, enflasyon gidiyor. Üretime ciddi bir katkı olacaktı. Bu ülkeler arasındaki ticaret hacmi çok yükselecekti. Ortak para birimi olacaktı, ticaret hacmi gelişmiş olacaktı, gidiş gelişler artmış olacaktı ve dolayısıyla belki de şu andaki bu krizi bile çok daha az hafif atlatacaktık.
Aslında üyelerin toplam ticaret hacmine baktığımız zaman 1.6 trilyon dolarlık bir rakamdan bahsediyoruz. Bu da dünya toplam nüfusundaki ekonomik hacmin %4,5'una tekabül ediyor. Yani aslında hiç de azımsanmayacak bir rakam ama anladığım kadarıyla hani istenen seviyede pek de gelebildiği söylenemez.
Bakın ama bir şey söyleyeyim. O dönemde D8 kurulurken Çin'in bu bahsettiğim ticaret hacmi D8'in toplam bu bahsettiğiniz hacminden daha düşüktü. Şu anda Çin 17 milyar dolara çıkmış durumda. D8 burada kalmış durumda. Eğer hedeflenen bu bahsettiğim ülkelerin iş bölümündeki ticaret hacmi, ticaretle veya kalkınma, sanayi, teknolojiyle ilgili işbirliği geliştirilmiş olsaydı şu anda Çin'in üstünde olacaktık. Yani 20 milyar doların da üstünde olacaktık. 20 trilyon doların da üzerinde olacaktık. Dolayısıyla onu anlatmaya çalışıyorum. Yani ciddi bir şeyi aslında ıskalıyoruz. Çeyrek asır olmuş ama bugün hala bakın öyle acı bir durum. Mesela burada isterdik ki evet, iktidar adına bir grup başkan vekilimiz var ama bunun devlet temsilen bizzat devlet eliyle yapılması gerektiğini düşünüyorum. Yani bu etkinliğin, bu kutlamanın 25. yıl kutlamasının bizzat devletin bu 8 katılımcı ülkenin üst düzey katılımıyla, bizzat devlet başkanlarının katılımıyla yapılsaydı keşke. Ve yeniden küllerinden yeniden D8'e alevlendirecek, hayata geçirecek kararlara imza atılsaydı hem de bugünkü hem ekonomik krizde hem de siyasi ve küresel çatışmadan olduğu bir dönemde bence tam ilaç gibi bir proje, onu söylemek istiyorum.
Şunu soracağım, özellikle bu soruyu sorarken sizin fikrinizi merak ediyorum. Şimdi D8 ülkelerinin ticaret hacminden aşağı yukarı rakamlarla bahsettik ama teşkilatın daha da genişlemesiyle belki bu istenen rakamlar biraz daha yukarı çıkar mı? Bu anlamda neler söylemek istersiniz? Özellikle Müslüman ülkelerin genişlemesiyle.
Kesinlikle zaten bu bir kelebek etkisi oluşturacaktı. Yani Türkiye'nin liderliğinde az önce söylediğimiz o iş bölümü en başında zaten bu bir çekirdekti. Arkasından hedef şuydu. D20, arkasından D60, arkasından D160. Yani önce bir kere 58 İslam ülkesi vardı. Bunlar da bu birliğe katılacaktı. Arkasından bütün mazlum milletler, adaletten yana olan ülkeler, 160 ülke bu birliğe katılması hedefi vardı. Dolayısıyla dünyada şu anda bir düşünebiliyor musunuz? 5 ülke Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi masasının etrafında, birisi hayır deyince bir yerdeki zulüm durdurulamıyor, yardım edilemiyor. İşte Ukrayna-Rusya harbinde gördük. İsrail saldırganlığında her gün görüyoruz. Başka yerlerde bunu görüyoruz. Resmen alenen haksızlıklar yapılıyor. D8 bunu frenleyecekti işte. Bu yanlış gidişata dur diyecekti. Bu sadece savunma ve saldırganlık anlamında değil, ekonomik anlamda da çarpan etkisi yapacaktı. Sirkülasyon artacaktı, geliş gidiş artacaktı. Bakın emin olun Suriye bu halde olmayacaktı. Bakın çok rahat söyleyebiliyorum. O masada çünkü İran'da vardı, Mısır'da vardı, Türkiye'de vardı. Ve Rusya ve Çin de bu oluşuma sempatiyle bakıyordu aslında. Bunlar rahatsız olan en fazla İsrail, Amerika Birleşik Devletleri ve Batı'ydı. Çünkü bu yapı şu ana kadar dünyaya huzur getirmedi. Birleşmiş Milletler yapısı huzur getirmedi. NATO maalesef getirmedi. Avrupa Birliği sadece menfaatini düşünüyor. Görüyoruz yani Filistin'de yapılanları görüyoruz. Afganistan'dakileri görüyoruz. Ukrayna'da sadece menfaati. Mülteci sığınma meselesinde bile görüyoruz. Nasıl çifte standart uyguladıklarını. Yunanistan'a bakışta görüyoruz. Adaların silahlandırılmasına görüyoruz. Yani Türkiye daha güçlü olacaktı. Arkasında koskocaman bir 1 milyarlık İslam dünyası olacaktı. Bunu çarpan etkisiyle diğer ülkeler de olacaktı ve dünya dengelenmiş olacaktı. Hem ekonomik anlamda dediğim gibi belki de şu sıkıntıları çok az sıyrıklarla atlatabilirdik.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık. Sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.